Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere günlük hayatta kullandığımız elektrikle çalışan birçok cihazın içinde ve elektrik santrallerinde görebileceğimiz transformatörlerin çalışma mantığını çeşitlerine girmeden anlatmaya çalışacağım. Transformatörler herhangi bir alternatif akımın gerilim ve akım seviyesini, frekansını değiştirmeden istenilen oranda düşürmeye veya yükseltmeye yarayan herhangi bir hareketli parçası bulunmayan elektrik makinalarından biridir. Transformatörler kısa adıyla trafo olarak da bilinirler. Transformatörleri masaüstü bilgisayarlarımızın içinde bulunan güç kaynaklarından laptop, telefon veya birçok elektronik cihazın şarj aletleri içine, A C'yi düşürme ve D C'ye dönüştürme ihtiyacı olan güç kaynaklarının içinden çok daha büyük yapılarda elektrik santrallerinin çıkışında transfer istasyonlarına, şehir girişlerinde ve bazı mahalle gerilim düşürme ve dağıtım merkezlerine kadar birçok cihazda ve yerde kullanıldığını görmek mümkündür. Transformatörler elektromanyetik indüksiyon prensibiyle enerjiyi bir devreden diğer devreye aktarırlar. Bu sayede güç bir devreden diğerine daha verimli şekilde aktarılmış olur. Elektrik santrallerinde üretilen gerilim evlerimize iki yüz yirmi volt A C olarak gelinceye kadar trafolar ile önce yükseltme ve sonrasında düşürme işlemine maruz kalır. Öncelikle elektrik santralinde jeneratörler yardımı ile bir gerilim üretilir. Daha sonra bu gerilim trafolar yardımı ile yüksek gerilime çevrilir. Daha sonra transfer istasyonları ile büyük büyük direklerle şehir girişlerine kadar bu yüksek gerilim taşınır. Şehir girişlerinde tekrar trafolar yardımı ile yüksek gerilim düşürülür. En sonunda iki yüz yirmi volt A C olarak evlerimize kadar ulaşır. Burada santrallerde üretilen elektrik neden yükseltiliyor ve sonrasında tekrardan düşürülüyor diye aklınıza bir soru gelmiş olabilir. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlar. Elektrik akımının uzak mesafelere taşınması esnasında tellerde ısı yoluyla kayıpları azaltmak için santrallerde üretilen A C gerilim yükseltilerek şehirlere kadar yüksek gerilim olarak taşınır. Peki bu şekilde nasıl kayıpları azaltırız? Gücün formülü V çarpı I ile bulunur. Bu formülde gerilim değerini artırırsak akım değeri düşecektir. Çünkü ideal bir elektrik sisteminde üretilen güç tüketilen güce eşit olduğu için güç değeri sabittir. Burada akım düştüğü için tellerde daha az ısınma olacaktır. Böylece kayıplar azalmış olur. Şimdi bir transformatör nasıl çalışır ona bakalım arkadaşlar. Transformatörün çalışma mantığını daha iyi anlamak için öncelikle Amper kanununa bakmamız gerekir. Bu kanuna göre üzerinden belirli bir akım geçen iletkenin etrafında manyetik alan oluşur. İşte bu iletkeni manyetik geçirgenliği çok iyi olan demir gibi ferromanyetik bir malzemeden yapılmış nüveye sardığımızda manyetik alanın şiddetini de artırmış oluruz. Aslında bu bir bobin yapısında elektromıknatıstır. Burada akımın yönüne göre bu elektromıknatıs N ve S kutbuna sahip olmaktadır. İletkenden geçen akım, doğru akım ise manyetik alanın şiddeti ve yönü sabitken alternatif akım ise manyetik alanın şiddeti ve yönü sürekli değişmektedir.
Bu iki elektromıknatıs yapısındaki bobini burada olduğu gibi demir bir nüve üzerine sararak birbirine yakın şekilde yerleştirdiğimizde de transformatör oluşmaktadır. Burada girişteki A C gerilim bobin sargıları üzerinde değişken bir manyetik alan oluşturmaktadır. Bu manyetik alan demir nüve üzerinde manyetik akıya dönüşmektedir. Bu nüvede bulunan manyetik akı çıkışta bulunan bobin üzerinde yine değişken manyetik alan etkisi ile tekrar A C bir gerilim oluşturmaktadır. Böylece giriş gerilimi kablosuz bir şekilde manyetik indüksiyon prensibi ile dönüştürülmektedir. Peki neden gerilimi bu şekilde aktarma ihtiyacı duyarız? Aslında burada yapılan gerilimin şiddetini ayarlamaktır. Giriş ve çıkıştaki sargı sayısına göre gerilimin şiddeti değişecektir. Transformatörler ile sadece A C bir gerilim yükseltilip düşürülür arkadaşlar. Çünkü girişteki A C'nin zamana bağlı olarak her an yön ve şiddeti değiştiğinden oluşturduğu manyetik alanın da her an yönü ve şiddeti değişir. Bu alanın çıkış sargılarını kesmesiyle sargılarda A C bir gerilim indüklenir. D C bir gerilim yükseltilip düşürülmez. Çünkü transformatörlerin giriş sargılarına D C uygulandığında yine bir manyetik alan meydana gelir. Ancak bu manyetik alan sabit bir alandır. Bu alanın yönü ve şiddeti değişmeyeceğinden çıkış sargılarında bir gerilim indüklenmesi söz konusu olmaz. Bir transformatör devrede temel olarak burada gördüğünüz sembol ile gösterilir. Giriş kısmı birincil anlamında primer, çıkış kısmı ise ikincil anlamında sekonder olarak isimlendirilir. Buradaki transformatörün primer kısmındaki sargının çok, sekonder kısmındaki sargının ise az olduğunu görüyoruz. Bu trafo düşürücü bir trafodur. Girişindeki yüksek gerilimi çıkışında daha düşük gerilime dönüştürecektir. Bu trafo ise yükseltici bir trafodur. Primer sargısının sekonder sargısından daha az olduğunu görüyoruz. Girişindeki düşük gerilimi çıkışında daha yüksek gerilime dönüştürecektir. İşte burada da gördüğümüz gibi transformatörde yükseltme ve düşürme işlemi giriş ve çıkıştaki sargı sayısına göre olmaktadır. Peki bunları formül olarak nasıl gösteririz? Şimdi de ona bakalım. Trafodaki düşürme oranı küçük n harfi ile ifade edilir. Bu oran sarım sayılarının oranıdır. Burada olduğu gibi primer gerilimine V P, primer sargı sayısına N P ve aynı şekilde sekonder gerilimine V S, sekonder sargısına da N S dersek, trafoyu da hiç kayıpsız ideal bir trafo olarak düşünürsek, primer sargısının sekonder sargısına oranı primer geriliminin sekonder gerilimine oranına eşit olmaktadır. Buradan da sargı sayısının gerilim değeriyle doğru orantılı olduğunu görebiliriz. Aynı zamanda bu oran sekonder akımının primer akımına oranına eşit olacaktır. Yani gerilim değeri ile de akım değeri ters orantılı olmaktadır. Şimdi de transformatör ile iki temel örnek yapalım arkadaşlar.
Örneğin ideal bir transformatörün girişinde yüz elli ve çıkışında da üç yüz sargı bulunsun. Buna göre girişindeki gerilim yüz volt ve akım üç amper ise çıkışındaki gerilim ve akım ne olur? İdeal dediği için bu trafoyu kayıpsız yüzde yüz verimle çalışıyor gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Verilen değerleri daha iyi anlaşılması açısından resim üzerinde gösterelim. Sargıların sayısı bu şekilde. Primer gerilimi yüz volt ve primer akımı da üç amper. Sekonder gerilimi ve akımı nedir diye sorulmuş. Biz primer sargısının sekonder sargısına oranının primer geriliminin sekonder gerilimine oranına eşit olduğunu biliyoruz. Değerleri yerine yazarsak yüz elli bölü üç yüz, yüz volt bölü V S değerine eşit olacaktır. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak sekonder gerilimini iki yüz volt olarak buluruz. Aynı zamanda primer geriliminin sekonder gerilimine oranının sekonder akımının primer akımına oranına eşit olduğunu da biliyoruz. Değerleri yerine koyarsak yüz volt bölü iki yüz volt I S bölü üç amper değerine eşit olacaktır. Buradan da sekonder akımı bir buçuk amper olacaktır. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Giriş ve çıkış gücünün birbirine eşit, yani üç yüz watt olduğunu görüyoruz. Bu transformatör ile yüz volt gerilim iki yüz volta yükseltildi ama giriş gücü çıkış gücüne yine eşit oldu. Tabi burada trafonun ideal, yani yüzde yüz verim ile çalışıyor olması gerekir. Şimdi başka bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Aşağıdaki transformatörün primer gerilimi elli volt ve primer akımı da iki amper olsun. Sekonder gerilimi doksan volt ve sekonder akımı da bir amper ise bu transformatörün verimi ne olur? Giriş değerlerini ve çıkış değerlerini yine resim üzerinde gösterelim. Bu trafo ideal değil, yani kayıpların olduğu bir trafo gibi düşünülmüş. Zaten giriş gücünün çıkış gücüne eşit olmadığını görüyoruz. Burada sargı sayıları çözüm için çok gerekli değil, vermesek de olurdu. Yüzdelik olarak verim sekonder gücünün primer gücüne oranının yüz ile çarpımı ile bulunur arkadaşlar. Gücün gerilim ile akımın çarpımı olduğunu biliyoruz. Sekonder gerilimi ile akımı çarpar, primer gerilimi ile akımın çarpımına böler ve yüz ile çarparsak verimi bulabiliriz. Değerleri yerine koyduğumuzda doksan volt çarpı bir amper bölü elli volt çarpı iki amper değerinden verim yüzde doksan olacaktır. Bu trafoda yüzde onluk bir kayıp varmış. Giriş gücünün yüz watt ve çıkış gücünün de doksan watt olduğunu görebiliyoruz. İdeal bir trafo olmadığı için on wattlık bir güç trafo içinde kayıp olarak harcanmıştır. Trafoların içerisindeki manyetik akının geçirgenliğini sağlamak için kullanılan demir nüve burada gördüğünüz gibi tek parça döküm halinde değil de burada olduğu gibi çok ince plakaların üst üste dizilerek birbirine yapıştırılmasından oluşmaktadır arkadaşlar.
Böyle yapılmasının sebebi kayıpları azaltmaktır. Böyle olunca verim yüzde doksanların üzerine çıkabilmektedir. Elektrik santrallerinde kullanılan çok büyük trafolarda da yüksek gerilimlerde düşürme veya yükseltme işlemi yapıldığı için haliyle içerisinde aşırı ısınma meydana gelecektir. Bu ısıyı dışarı verebilmek için içerisinden yağ geçirilerek soğutma işlemi sağlanır. Dolayısıyla böyle trafolarda bir yağ tankı bulunur. Bu tank soğutma işlemi için kullanılan yağı depolamak için kullanılır. Transformatörlerin temel olarak yapısı ve çalışma mantığı bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuş ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.